Peki depremde evi veya iş yeri yıkılanlar ne yapmalı? Kimlere karşı dava açılabilir? Bu davalarda zaman aşımı var mı? Cevaplar haberimizde.
On binlerce bina yıkıldı. Ev ve işyerleri enkaza dönüştü ya da kullanılamaz hale geldi. Deprem bölgesinde hasar tespit çalışmaları devam ediyor.
Müteahhitlerin ve fenni mesullerin sorumluluklarını tespit etmek için deprem bölgesinde yıkılan binalardan delil toplanıyor. Bu deliller kusurların araştırılmasını sağlayacak ve davaların seyrini etkileyecek.
Müteahhitlerin üstlendikleri inşaatlara ilişkin hem hukuki hem de cezai sorumlulukları var. Konut veya iş yeri sahipleri hile, gizli ayıp ve ağır kusurun tespiti durumunda müteahhitten tazminat talep edebiliyor. İskan veren belediyeye de dava açılabiliyor. Burada depremzedenin konutu kimden satın aldığı da önemli.
Doğrudan müteahhitten olduğu durumlarda e, müteahhitin sorumluluğuna gidebilmeleri için e, bunun bir tüketici işlemi olması gerekiyor. Yatırım amacı yoksa bu durumda e, müteahhitin sorumluluğuna gidilebiliyor. Ayıp, ağır kusur ve hileli davranışlarla gizlenen durumlarda zaman aşımı uygulanmayacağı söyleniyor.
Konut ya da iş yeri müteahhitten alındıysa davayı açmak için süre kısıtlaması yok. İkinci el yapılardaysa zaman aşımına dikkat etmek gerekiyor.
İkinci el konut satışlarında ise müteahhit aralarında doğrudan bir sözleşme bulunmamasından dolayı o zaman haksız fiil hükümleri uygulanması gerekiyor. Yargıtay'ın bu konuda doksan dokuz depreminden sonra yerleşik içtihatlarına göre yıkımdan sonra on yıllık bir süre zarfında bu davayı haksız fiil hükümlerine göre müteahhitlere karşı açabiliyorlar.
Dava sürecini takip etmesi için mutlaka bir hukukçuyla işbirliği yapılması tavsiye ediliyor.
Bir avukatla birlikte çalışarak burada delillerin toplanmasında gayret göstermeliler. Özellikle o noktada teknik bir çalışma gerektirdiği için hukukçuların kendilerine oldukça katkısı olacaktır.